Minik dehalara hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizinle beraber dört dakikada hacmi öğreneceğiz. Dersimize başlamadan önce diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız dersimize başlayalım. Çocuklar, ailenizle market alışverişine gittiğinizde büyüklerinizin bir litre yağ almalıyım veya beş litre su almalıyım dediğini duyabilirsiniz. Ya da mutfakta kurabiye ya da kek yapılırken süt, sıvı yağ gibi malzemelerin hacimlerinin ölçüldüğünü gözlemleyebilirsiniz. Çocuklar, litre, L ve mililitre, M L, hacim ölçüsü birimleridir. Kütle gibi hacim de maddenin ölçülebilir özelliklerinden biridir. Bir maddenin boşlukta kapladığı alana hacim denir. Sıvı bir maddenin hacmini ölçmek için dereceli silindir, ölçülü kap veya beher kullanılabilir. Çocuklar, bir litre, bin mililitre eder. Çocuklar, ölçülü kap veya dereceli silindir ile sıvı miktarını ölçmek için ilk önce ölçülü kap veya dereceli silindire sıvı eklenir. Sonra sıvı seviyesi gözlemlenir, sıvı düzeyinin ölçülü kapta hangi değere denk geldiği tespit edilir. Bu değer ölçülen sıvının hacmini gösterir. Görselde verilen kaptaki sıvının hacmi bir litredir. Çocuklar, sıvı maddelerin hacmi, dereceli silindir, ölçülü kap gibi araçlarla kolayca ölçülebilir. Bununla birlikte, belirgin bir şekle sahip olmayan katı maddelerin hacmini ölçmek için, yine dereceli silindir veya ölçülü kaplardan yararlanılabilir. Çocuklar, ölçülü kap ile katı bir maddenin hacmini ölçmek için aşağıdaki aşamalar uygulanır. Çocuklar ilk önce, ölçülü kabın içerisine bir miktar sıvı eklenir ve sıvının hacmi belirlenir. Ölçülü kabın içerisine katı madde de eklenir. Suyun yükseldiği seviye belirlenir ve not edilir. İlk değer ile son değer arasındaki fark, katı maddenin hacmini gösterir. Çocuklar şimdi, bir örnekle öğrendiğimizi pekiştirelim. Görselde, başlangıçta beş yüz otuz mililitre su bulunan kabın içerisine bir taş atılmıştır. Taş atıldıktan sonra su seviyesinin yedi yüz yirmi mililitreye çıktığı gözlemlenmiştir. Katı maddenin hacmini bulmak için, suyun cisim atıldıktan sonraki hacminin, suyun ilk hacminden çıkararak buluyorduk. Şimdi çocuklar, cismin suyu atıldığı zaman hacmi yedi yüz yirmi mililitredir. Cismin suya atılmadığı zaman suyun cismi beş yüz otuz mililitredir. yedi yüz yirmi mililitreden beş yüz otuz mililitreyi çıkarırsak cismin hacmini yüz doksan mililitre olarak buluruz. Çocuklar, bugün sizinle beraber hacmi öğrenmiş olduk. Diğer dersimizde görüşmek dileğiyle hoşçakalın.